Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Bugün bir lohusa alışverişi videosuyla karşınızdayım. Kızımızın birçok eksiklerini tamamladık çok şükür. Böyle artık bir iki tane şeyler kaldı. Sıra bana geldi. E, lohusalık dönemi, lohusa alışverişi. Gerçekten işte birçok video izledim, yorumlara baktım, internet sitelerine baktım. Yani o kadar çok işte gerekli gereksiz, e, şunu boşuna aldım, e, buna hiç gerek yokmuş ya da bu çok gerekliymiş almadım denilen e, çok fazla seçenek vardı. Birazcık kafam karıştı. Kendimce bir liste yaptım ve listemdekileri aldım. Bence böyle çok aşırıya kaçmadan gerçekten ihtiyacım olan şeyleri aldığımı düşünüyorum arkadaşlar. İsterseniz başlayalım ama bir eksiğim varsa kesinlikle Selma şunu da işte lohusalık döneminde bulundur, hastane çantanda bulunsun dediğiniz şeyler varsa muhakkak aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü tecrübeliler vardır muhakkak. İlk olarak bu poşetten başlayalım isterseniz. Evet. Şöyle çıkarayım. Yani her lohusanın vazgeçilmez alışverişinin ilki tabii ki de bir lohusa takımı. <laughs> Ben beyaz tercih ettim. Yani pembe kız çocuğu bekliyorum. Vloglarımı, videolarımı izleyenler bilirler. Ben ne bileyim, pembe bana biraz şey geldi açıkçası. Ben de e, sabahlık takımını krem, yani beyaz kremden yana kullandım. Şöyle ilk olarak üstünü göstereyim, daha sonra hırkasını göstereyim sizlere. Evet, merak da ediyorum biliyor musunuz? Ha, bu hırkasıymış, pardon. Hemen şu üstünü. Evet, bu üst kısmı şu şekilde biraz karanlık çıkıyor. Şöyle nasıl? Ha, şöyle daha aydınlık. Evet. Şöyle arkadaşlar üstü. Ben e, uzun kollu tercih ettim. Zaten çok ince bir yapısı var. O yüzden şöyle şurası dantelli. Yani hafif dantelli. Şurası bol. Hiç bu düğmelerini bile açmanıza gerek yok. Hemen size göstereyim. O kadar pratik şeyler üretmişler ki bakın şuradan bir delik var. Yine burada da aynı şekilde diğer tarafında da var. Hastanede direkt bu kısımlardan e, çok rahat bir şekilde emzirebiliyorsunuz. Yani şuradaki düğmeyi açmanıza bile gerek yok. Şöyle göstereyim. Şu kısımlardan açılıyor. Ve verev geldiği için de hiç görünmüyor. Ben o yüzden bundan aldım. Bana çok kullanışlı geldi açıkçası. Hani bazılarında işte çıt çıt açıyorsun, fermuarı açıyorsun falan filan. Bunda onu bile açmaya gerek yok.
Altını göstereyim hemen. Alt kısmı da şu şekilde. Hani hamile pantolonlarında olur ya, e, arkası lastikli, önü düz geliyor. Yine hamile pantolonlarda şöyle lastik olur. Bunlarda da yine aynı şekilde şu şekilde altı ve hırka. Gelelim hırkasına. Hırkası da şöyle. Aynı üstün dantel deseni gibi, hiçbir farkı yok ama kolları çok hoşuma gitti. Gerçekten çok nazik görünüyor. Bunu deneyeceğim inşallah. Sizlere de fotoğrafla göster gösteririm. Gerçekten kolları çok hoş. Şöyle. Ya muhakkak yanınızda hırka bulundurun falan yazıyorlardı. O yüzden ben de böyle bir takım alayım, hırkalı olsun diye düşündüm. Bunun markası Pierre Cardin arkadaşlar. Fiyatı da yüz doksan beş T L'ydi. E, ama indirime girmiş sanırım. Hemen söyleyeyim. Evet, üç yüz T L'den yüz doksan beş liraya indirime girmiş Pierre Cardin'in, dediğim gibi. Ya zaten e, yani indirime girmeseydi inanın e, şeyden aşağı zaten bu e, gebelik şeylerinde işte bu takımlar yüz elliden aşağı yok zaten. Hazırda Pierre Cardin indirime girmişken, yarı fiyatına düşmüşken ben de, yani tam yarı fiyatı değil ama üç yüz liradan yüz doksan beş liraya düşmüşken ben de alayım dedim. Bakayım poşetimde başka bir şey var mı? Ha, bir de şöyle bir e, iç çamaşırı aldım. Aslında vardı hamile böyle büyük boy e, bayan iç çamaşırı. Yine de bir tane daha bulunsun dedim. Paketlenmiş yine olsun. Hani iç çamaşırı sonuçta her zaman ihtiyaç. Bunu da ten rengi tercih ettim. Bunun içine de mesela e, giyeceğim zaman da en azından beyaz da görünür ama ten rengi görünmez diye düşündüm. Şimdi bu kısım bitti. Gelelim e, şuna mı geçsem buna mı? Buna gidelim, gelelim. Bu da çok tatlı. <laughs> Buna aşık oldum. Hemen sizlere göstereyim. Ya bu dönemde inanın e, alması bir şey dert, bulması bir dert. Gerçi A V M'ler açılıyormuş ama ben yine de gitmezdim zaten. Ya en azından mesela cadde üstündeki işte mağazalara falan giderim ama e, A V M'lere falan gitmem. Marketlere zaten hepimiz gidiyoruz ama ne bileyim A V M'ler şu anda bence çok tehlikeli yerler diye düşünüyorum. Bakın şuna, çok hoşuma gitti. Şimdi çıkaracağım, daha net göreceksiniz. Evet, bu terlikleri Şöyle çok tatlı. Umarım net görünüyordur. Hatta biraz yakına alsam, evet, kararmadı. <laughs> Şöyle incili, pembe. Ya her şeyimi hani krem tercih ettiğim için bunda en azından birazcık hareketlilik olsun istedim. Ee, çok böyle değişik modeller, değişik terlikler var. Ama bence bu ideal. Yani e, ne aşırıya kaçtım ne de çok şey, hani basit de değil. Şöyle tatlış tatlış. Taç da takım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. İlk göstereyim, sonra takayım. Şu şekilde. Şöyle. Evet, tacım da bakın bence yakıştı. <laughs> Şu şekilde bir taç. Yani ben birazcık e, taç taç olsun istedim. Buralara çiçek ördüren var. E, yani birçok inci takan var. Yani hatta BİM'e de incili taçlar çok fazla geliyor. Oradan da alabilirsiniz eğer incili konsept istiyorsanız. Ama ben birazcık daha klasikçiyim. Yani böyle işte e, eskiden hani fiyonk bağlarlardı ya. Bu onun bir tık üst versiyonu. O yüzden şöyle bir tane almak istedim açıkçası. Umarım görünüyordur. Şu şekilde takım oldu. Bir de anne kızlı takımlar, anne oğullu takımlar var. Ben onlardan almadım çünkü benim annem zaten e, bebişe böyle o kadar güzel, o kadar tatlı e, patik ördü ki e, o yüzden ben e, anne kız takımından almadım. El emeği göz nuru olsun. Hemen şöyle onu da bırakayım. Tabii ki de hastanede <laughs> bu güzel terlikleri harcayamam. Ee, bu yani hem bana hatıra kalır, evde kullanırım. Çünkü hastanede kullanacağım şeyi e, hayatta terliği eve getiremem yani. Hele ki bu dönemde e, sayılar gittikçe azaldı ama pimpiriklerimiz bitmiyor. Ben hastanede terlik verildiğini gördüm zaten. Çok yakın arkadaşım da benim e, nasipse doğum yapacağım hastanede doğum yaptı. E, gördüm ama yine de ne olur ne olmaz. Bir tane de şöyle kullanat terlik aldım. Yani bunu çok uygun fiyata aldım. on üç T L. Yani orada işime yarar. Hani terlik, oranın terliğini, hastanenin terliğini kullanmazsam bu terliği orada kullanırım, atarım. O yüzden çok fazla böyle <laughs> gösterişli bir terlik almadım. Bildiğiniz işte balkon terliği gibi bir terlik aldım. Şöyle yine de dursun. Evet. on üç T L'ye. Şimdi gelelim bu poşete. Hemen bunun içerisindekileri de çıkarayım. Şöyle bir tane hamile atleti, yani hamile değil de lohusa atleti demek daha doğru olur. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere.
Hani ben ilk kez e, lohusa atleti deneyimi yaşayacaklara şöyle net bir şekilde göstereyim. Şimdi şurasından çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın şöyle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sonra tekrardan işiniz bittiğinde takabiliyorsunuz. Şöyle. Yani iç kısmında şöyle. Bunun fiyatı da, markası neymiş? Hemen söyleyeyim. Deep Blue. Medium beden aldım. Şöyle otuz beş lirada bunun fiyatı. Yani şu kısmının çok rahat çıkma özelliği olduğu için lohusa atletlerinin tümünde var herhalde bu sanırım. Tak yapıyorsunuz, hemen çıkıyor, hemen kapatıyorsunuz. O, o açıdan ben bunu alayım dedim. Evet, şimdi de çıktı ama bu tarafı takamadım. Heh, taktım. Ve bir de şöyle bir lohusa büstiyeri aldım. Mantık aslında aynı. Aynı şekilde büstiyeri çıkarıyorsunuz. Hatta büstiyerde atlete göre daha rahat ve kullanışlı görünüyor. Çıkarıyorsunuz. Bebeğinizi emziriyorsunuz. Çok rahat bir şekilde kapatıyorsunuz. Bir tane de bundan alayım dedim. Bunun da fiyatı kırk beş ya da elli T L'ydi arkadaşlar. Zaten bunlar emzirme büstiyeri diye geçiyor. Bilginiz olsun. Yani iç çamaşırcılarda, e, gecelik satan her yerde bu tarz şeyler bulabilirsiniz. Evet. Şimdi gelelim bir diğerlerine. Şu göğüs petlerinden aldım bir tane. Yani inşallah işe yarar. Yani bunda işe yarar diyenler var, yaramaz diyenler var. Bir tane alayım dedim. Şöyle. Markası da V-Baby klasik göğüs pedi yazıyor. İçerisinde kırk adet varmış bunun da. Ee, birçok videoda, e, aslında birçok videoda değil de bu şeyle ilgili çok video e, internette yorumlarda şey gördüm. Hani kullanat külotlarının çok kullanışlı olduğunu, bazılarında ise çok e, kullanışsız olduğunu, hani hiçbir işe yaramadı, boşuna almışım dendiğini duydum. Özellikle de böyle e, doğum sonrasında işte boş para vermişim dediler. Bence de yani ondan ziyade pet almanın ben de daha kullanışlı olabileceğini düşündüm. O yüzden ben de şey dediler, hani kesinlikle büyük boy petleri alın. Hani onu alırsanız daha kullanışlı olur. Hiçbir şekilde o tarz kullanatlara ihtiyacınız olmaz dediler. Ben de en ultrasından şöyle bir pet aldım. Hani şeydense işte iç çamaşırındansa bence bu daha kullanışlı olur diye düşündüm. Gece boyu zaten bir tane de Bundan gelelim. Şimdi size bir sorum olacak. Ee, bir tane zaten hastane için işte böyle güzel, kaliteli bir sabahlık aldım. Bir tane de şöyle benim zaten evde bulunan, hiç giymedim yani bir iki kere giymişimdir. Hem kaldırdım yani yeni çıkarttım bunu. Bir tane de şöyle bir pijama takımım var. Hani bu da ne olur ne olmaz yanıma alayım dedim. Şimdi bir tane de elbise alsam mı almasam mı diye kararsız kaldım. Yani elbise, hani annem şey dedi, e, çok kullanışlı olmuyor hastanede falan. Ya bence gerek yok dedi. Sonra işte alacaktım aslında, vazgeçtim. Yani e, ameliyattayken pantolonunu giyinip çıkartmak biraz daha zor olabilir ama elbise de annemin dediği gibi yani çok fazla kullanışlı olmayabilir. O yüzden bir elbise tarzı gecelik alsam mı? Yoksa bir tane daha pijama takımı alıp üçlesem mi? E, o konuda kararsızım. Deneyimler varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. Defacto'dan da şöyle bir üst almıştım arkadaşlar. E, bu da nasıl? Bayağı büyük beden. E, bunun bedeni large. E, Lohusalıkla ilgili hani böyle istediğim gibi bir şey bulamadım. Şöyle şimdi denedim bunu, tam oluyor bana. Çünkü ben normalde small giyiniyordum. Large beden aldım. Hiç giymedim bunu. E, yıkayacağım. Defacto'dan almıştım. Söyledim mi hatırlamıyorum. Yıkayacağım bunu. Bayramda falan yani bir yere de gidilmeyecek gibi görünüyor ama yine de evde de kalsak e, giyinirim diye düşündüm. Ve son olarak hepinizin söylediği muhakkak pişik kremi alın dediğiniz e, bu Bepanthol'ün pişik kreminden bir tane aklımdayken aldım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çünkü ben e, bebek alışverişi videosunda pişik kremini unutmuştum. Bir tane de bundan aldım. Ha, şeyi göstermedim size. Küpe olarak da şöyle incili küpe alayım dedim. <laughs> Küpe de yani küpesiz de olmasın bence, değil mi? Şöyle küpelerden aldım. Ve size son olarak bir şey sormak istiyorum. Ee, bu göğüs kremleri, çünkü göğüsler gerçekten çok fazla sızlıyor. Ee, bebek emdikçe anne e, kızarıyor, canı acıyor falan e, duydum. Sizin kullandığınız ve çok memnun kaldığınız bir e, göğüs kremi varsa aşağı yorum bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü eksik olarak benim o aklımda e, ama hani hangi marka alsam diye de düşünüyorum. O yüzden onu beklettim. Ama mesela şimdi e, şeye gideceğim, kan aldırmaya, kan te- testim var. E, onu da aslında gitmişken eczaneden alsam mı diye düşünüyorum. Ama işte marka konusunda birazcık tereddütlüyüm. Öyle. Bir o, o eksiğim kaldı diye düşünüyorum.
Evet, ben yavaş yavaş geçeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Fotoğrafı ekleyeceğim inşallah. Bir giyineyim bakayım. Gerçekten çok merak ettim. Nasıl olacak? Ekleyebilirsem söz bu videonun sonuna ekleyeceğim. Sizleri çok seviyorum. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresim Selma'nın Huzurlu Evi. Oraya da e, günlük paylaşımlarım için gelirseniz sevinirim. Aşağı yorumlar kısmına linkini sabitliyorum. Oradan direkt tık tıklayıp ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.